Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar değerli gönül dostları. Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Evet değerli gönül dostları, e, Rabbim gününüzü hayır eyleye inşallah. Hayırlı akşamlar diliyorum hepinize. Ee, İnşallah Rahman bugün e, Cuma namazımızı hep birlikte eda ettik. Bugün uzun bir zaman süreden sonra gerçekten Cuma'yı eda etmenin e, onurunu yaşıyoruz, gururunu yaşıyoruz, haklı gururunu yaşıyoruz. Çünkü e, bayağı bir zamandı biz camilerimizden uzaktık. Rabbim nasip etti, bugün cumamızı kıldık. Elhamdülillah. Rabbim bir daha yaşatmasın, bir daha bizleri e, camiden, cemaatten uzak eylemesin. Gerçi mesafeyi koruyarak bir cuma namazı kıldık ama inşallah Rahman e, ilerleyen süreçte daha güzel olur diye umuyorum. Bugünkü yayın konuğumuz e, özellikle bu süreçte dernekleşme adında yapmış olduğumuz hamlemize karşılık e, Sayın Halis Atar olacak kendisi. Yine aynı şekilde Simani'mizin ayrı bir değeri. Belki çoğunuz tanımaz, belki tanıyanlar var, tanımayanlar var. İnşallah bugün e, İstanbul Bingöl İl Dernek Başkanı Sayın Halis Atar'la güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz. Bugün gündem özel programımız e, genellikle dernekleşme ile ilgili aklında e, şüphesi olan, e, sorusu olan, bizlere sormak isteyen tüm gönül dostları için inşallah bugün öyle bir program hazırladık. Ve inanıyorum ki e, elverişli olacaktır, güzel bir program olacaktır diye umuyorum. Bu arada yayınımızı paylaşalım lütfen. E, ne kadar çok Simanili'ye ulaşabilirsek o kadar fazla etkili olabiliriz bu konularda. Birbirimize e, daha güzel. <clears throat> Mehmet Atilla hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. <clears throat> Evet değerli gönül dostları. İnşallah bugünkü yayın konuğum Sayın Halis Atar. Kendisi e, İstanbul Bingöller Dernek Başkanı. Aynı zamanda yine kendisi Simani'mizin e, bağrından kopmuş değerli bir büyüğümüz, değerli bir abimiz. Kendisiyle bugün inşallah güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz. Yalnız e, birkaç dakika sonra kendisi bize bağlanacak inşallah. Biz kendisine şimdiden linkimizi gönderelim. İnşallah geldiği zaman e, yayınımız daha güzel, daha akıcı bir şekilde devam edecektir. Bu arada bizlere bağlanmak isteyen siz gönül dostlarıyla da e, yayını alabilirim. Sizlerle görüşebiliriz inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli gönül dostları, inşallah Sayın Halis Atar abimize biz linkimizi göndermiş olduk. Teşekkür ediyorum. Mücahit Bey hoş geldiniz. Zahit Yeter hoş geldin. Ee, nasılsın Zahit'ciğim, iyi misin? İnşallah bugünkü yayın konuğumuz Sayın Halis Atar olacak. Kendisiyle güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz. Ee, bu arada e, bazı firmalarımızı belki hatırlamayabiliriz. Sizden ricam bu konuda bizlere yardımcı olun, söyleyin. Biz burada reklam bannerlarımızı ekleyelim. İnşallah hep birlikte e, firmalarımızı tanıyalım. Abilerimizi, dostlarımızı tanıyalım. Ben Murat Elipek bizleri izliyor. Zahit Yeter bizleri izliyor. Ee, Erol Dulu, Atilla Elipek hoş geldin. Mehmet Atilla hoş geldin. Selamlar olsun hepinize gönül dostları. Bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Evet değerli gönül dostları, yayına bağlanmadan önceki e, son ankete baktığımda maalesef dünden bu yana dört kişi e, oy kullanmış. beş kişi pardon. Biri hayır, dördü de evet. Yani anket sonucumuz altmış dörde altmış dört evet, e, üç hayır olarak devam etmekte. İnşallah Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum Zahit'ciğim. Seni de özledik. İnşallah e, sen ve güzel gönül dostlarıyla güzel bir sohbet gerçekleştirelim. Evet değerli gönül dostları, SİMANİLER Platformu Facebook ve YouTube üzerinden yaptığımız canlı yayınlarımızı izleyebilirsiniz. Canlı yayınlarımıza e, katılım sağlayabilirsiniz. Bu arada katılmak isteyen tüm gönül dostlarını ben e, yayınıma bekliyorum. E, SİMANİLER Platformu üzerinden şu an aynı linki gönderiyorum ben. Yayınımıza katılmak isteyen gönül dostlarıyla da Sayın Halis Atar gelinceye dek güzel bir sohbet gerçekleştirebiliriz. Evet değerli gönül dostları, bugünkü yayın konuğumuz gerçekten dernekleşme adında e, güzel çalışmalarda bulunan <clears throat> sıkıntı değil Mehmet abim, Allah razı olsun, varlığın yeter bize. Sağ olasın. Murat Türkmen hoş geldiniz. İnşallah Zahit'i sohbete almak isterim. Zahit'e ben linki gönderdim. E, grup üzerinden, WhatsApp grubu üzerinden katılırsa benim başımın tacıdır. E, hepiniz ayrı ayrı değerlisiniz. Hepinizi gerçekten seviyorum. Maalesef telefonlar bizi rahat bırakmıyor. Evet değerli gönül dostları, şöyle bir bakalım.
İnşallah Rahman yayınımıza birazdan geçmiş olacağız. Bu arada Mehmet Atilla, Mücahit Seçmen, Zahit Yeter, Murat Türkmen, Zeki Dinç hocam hoş geldiniz. Aleykümselam. Allah razı olsun hocam. Sizler de iyisiniz inşallah. Evet değerli gönül dostları, dediğim gibi bugünkü yayın konumuz işinin uzmanı. Gerçi bu süreçte ihtiyacımız olan bir isim. Kendisiyle biz bugün güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz. İnşallah e, sizlerin sorularıyla devam etmek istiyoruz. Çünkü bugünkü süreçte gerçekten dediğim gibi bizler e, dernek dernek adında derneğimizin nasıl olması gerektiğini, niçin gerekli olduğunu biz sizlere anlatmak istiyoruz. E, bilmenizi istiyoruz. Çünkü bugün yapabileceğimiz bütün şeylerde bizler dernekleşip daha güzel hizmetler e, Simanimize kazandırmak istiyoruz. Bu konuda taş üstüne taş koyan tüm gönül dostlarına selamlar olsun. Bizlerin baş tacıdır. Bu arada Mehmet Atilla, Murat Türkmen, Zeki Dinç, e, Murat Şanlı, bizleri izleyen gönül dostlarına selamlar olsun. Allah razı olsun. Murat Başkan, sen de iyisin inşallah. Valla telefonun müzik <laughs> sesini diyorsun. Ben seviyorum, dinliyorum da sıkıntı yok bizde. Allah razı olsun. Varlığınız yeter. Sizin gibi gönül dostlarıyla olmak bizler için bir şereftir, bir onurdur. Yayınlarımızı dediğim gibi yayınlarımızı YouTube üzerinden de izleyebilirsiniz. Bu sayfa, bu platform Simanli dostlara aittir. Sizlerin dertleriyle dertlenmek, sizlerin sıkıntılarını burada paylaşmak, bunun hep birlikte bir şeyler yapabilmek bizler için bir onurdur, bir şereftir. Bugün dediğim gibi yayın konuğum inşallah Halis Atar olacak. Kendisiyle dernekleşmenin önemi, derneklerle ilgili sıkıntılı süreçte yapılması gereken destek konusunda bütün e, her şeyi kendisiyle bugün yayında konuşacağız inşallah. Spas, spas Murat, sen de cansın, Allah razı olsun. Hasan Baysungur hoş geldin abim benim. Murat Şanlı, Ahmet Bucuka, Şeyh Ahmet Bucuka. Ya Şeyh Ahmet inşallah senin ismin e, Hacı Ahmet Bucuka selam olsun. Gerçekten çok e, değerlisin abim benim, Allah razı olsun. Bizleri yalnız bırakmıyorsunuz. Hepinize ayrı ayrı selamlarımı sunuyorum ben. Sizlerle olmak güzel, sizlerle tanışmak güzel, sizlerle yürümek güzel. Yani İnşallah daha güzel hizmetlerde bulunuruz.
Değerli, bugünkü yayın konuğum Sayın Halis Atar. Belki tanıyan olur, tanımayan olur. Şimdi Simanili birçok gönül dostu büyük ihtimalle tanımayacak kendisini. Ama inşallah yayınımıza geldiği zaman kendisi sizlerle e, hasbihal edecek. Sizlerle birlikte güzel e, sorular şeklinde devam edecek. Abdullah Seçmen hoş geldin. E, Abdullah Seçmen afiyet olsun ya. Bal ne olacak? Biz parasını verdik sonuçta. Afiyet şeker bal olsun sana. Sana yarasın, şifa olsun. Senden değerli değil. E, senin sağlığın yerinde olsun. Gerisi önemli değil. Abdullah Seçmen saygılarımı sunuyorum. Evet, şimdi inşallah Halis Atar hocam birazdan katılır bizlere. Kendisiyle yayınımıza devam ederiz. Murat Türkmen senin öz dayındır. He, bak ben bunu bilmiyordum. Bugün öğrenmiş oldum. İnşallah dayına yayın, canlı yayında destek olursun. Ee, hep birlikte güzel bir yayın gerçekleştiririz Muratçım. Sıkıntı değil. Senin dayın bizlerin dayısıdır. Biz Halis Bey'le inşallah güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz. Burada kendisi e, gelecek. Birazdan bizden bir müsaade istedi. Bu çağa doğru geleceğim dedi. Sıkıntı yok. Bu arada ben e, yayına katılmak isteyen gönül dostlarımdan e, bir iki kişi alıp sohbet edebilirim. Gönderdiğim linkte yayına katılmak isteyen varsa. Teşekkür ediyorum. Murat Türkmen saygılarımı sunuyorum. Varlığın yeter. Allah razı olsun. Rabbim eksikliğinizi göstermesin inşallah. Dediğim gibi bu ekran bizim, bu yayın bizim. Hep birlikte inşallah komşularımıza hizmet ederiz. Bu arada burada dediğim gibi bazı firmaları ben unutmuş olabilirim. Bana e, mesaj olarak atarsanız ben ekleyebilirim. Aleyküm selam Halis abim. Hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun inşallah. Halis Atar abim bekliyorum. Ben inşallah kendisi e, gönderdiğim link üzerinden yayına bağlanırsa biz yayınımıza başlamış olacağız. Kendisini bekliyoruz. Kendisiyle güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz. Dernekleşmenin önemli. Ben e, siz değerli dostlarımdan yine buradan söylemek istiyorum. E, sizden ricam e, Facebook sayfamız üzerinde, platform üzerinde yaptığımız anketimize katılım sağlayalım. Yani burada e, dernekleşme olsun mu olmasın mı? Bunun için siz değerli dostlardan katılım sağlayıp bizleri bilgilendirmenizi istiyoruz. E, fikrinize saygımız var. Evet de diyebilirsiniz, hayır da diyebilirsiniz inşallah. E, İnşallah Halis Başkan e, bağlanırsa biz kendisini alacağız. Gönderdiğim link üzerinden yayınımıza bağlanırsa kendisini hemen yayınımıza alabiliriz. Mücahit Bey, kendisiyle irtibata geçebilirsin istersen. Ben en son gönderdiğim e, numaraya mesaj attım ben. Link attım daha doğrusu. Şu an kendisini bekliyorum. Hatta saat e, dokuzu dokuz geçe göndermişim. Yani on dakika önce göndermişim. Ben bekliyorum. İnşallah gelirseniz e, yayınımıza geçebiliriz. Alaaddin Şanlı abim bizleri izliyor. Kasım Buzrul bizleri izliyor. Selam olsun buradan. İsmini sayamadım. Halis Başkan bizleri izliyor. Kendisi inşallah yayına gelirse e, yayınımıza başlamış olacağız. Zeki Dinç hocama buradan selamlar olsun. Halis Başkan izlemeye geçmiş. Mücahit Bey, kendisiyle bir irtibata geçersen WhatsApp üzerinden gönderdiğimiz linke tıklayıp e, ekranımıza gelebilir. Evet değerli gönül dostları, bugün e, dernekleşme adında kendisi Halis Bey inşallah yayınımıza gelmiş bulunmakta. Biz kendisini şimdi yayınımıza alacağız. Siz değerli gönül dostlarıyla hep birlikte güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz inşallah. E, Tahsin Çeçen Muhtarım bizleri izliyor. Evet, e, Halis Başkanım inşallah yayınımızda. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum öncelikle. Ee, ben tüm
Başkanım ses gelmiyor. Bizim sesimiz size geliyor mu?
geliyor evet. Benim sesim geliyor mu şimdi?
Gelmiyor başkanım. Bir mikrofonu çıkarıp deneyin.
Gelmiyor mu?
Başkanım benim sesim geliyor mu size? Değerli gönül dostlar, beni dinliyor ama kendisinin sesi bana gelmiyor.
Ses geliyor mu?
Halis Başkanım, isterseniz tekrar bir bağlanmayı deneyin.
Evet, geliyor.
E, veya kulaklığı bir çıkarıp bağlanın. Komple e, telefondan çıkarın kulaklığı.
Geliyor, geliyor. Şimdi geliyor mu benim sesim?
Benim sesim geliyor ama kendisinin sesi bana gelmiyor. Mücahit, benim sesim geliyor mu size?
Se- Şimdi şimdi geliyor mu?
Sayın Başkanımın sesi bana gelmiyor. Bir saniye şöyle. Acaba sistem mi? Yok. Herhangi bir şey de yok. Bir sıkıntı da yok.
Evet değerli gönül dostları, inşallah başkanım e, ses problemini çözebilirsek kendisiyle yayınımıza devam edeceğiz. Biz başkanımı bekliyor olacağız burada. E, Alaaddin Şanlı abim hoş geldin. Saygılarımı sunuyorum. Tahsin Çeçen muhtarım siz de hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. E, benim sesimde herhangi bir sıkıntı yok inşallah. Evet biz başkanımı alalım.
Şimdi, şimdi duyuyor musunuz?
Başkanım e, sesiniz gelmiyor bize. Seste bir sıkıntı var herhalde.
Olabilir.
Telefondan e, yapıyorsanız telefondan dolayı da olabilir. Şimdi benim sesim, başkanın sesi bana gelmiyor. Size gelmiş olabilir. Ben buradan başkanımı duyamıyorum. Yani ses sistemlerim kapalı mı diye kontrol ettim. Yok. Açık. Hatta sonuna verdim. Okan Gönül Alan hoş geldin. Vallahi Halis Atar e, başkanımla güzel bir sohbet gerçekleştirmeyi bekliyorum. İnşallah ses problemini çözebilirsek. Ben Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İnşallah Rahman çözülmüştür diyelim. Değerli başkanım, beni duyabiliyor musunuz?
Ben sizi duyuyorum.
Başkanım e, sizin sesiniz bana gelmiyor.
Vallahi bilmiyorum.
Ben sizin sesinizi alamıyorum.
Şimdi geliyor mu?
Başkanım e, sesinizi alamıyorum ben. Değerli izleyicilerim, e, başkanımın sesi sizlere ulaşıyor mu acaba?
Vallahi ses evet, ses geliyor şu anda gayet iyi.
Başkanımın sesi,
Şimdi sesim geliyor mu?
vallahi başkanım ben sizi duyamıyorum. Bu ses sorunu var. Nasıl halledeceğiz onu da e, yani büyük ihtimal sizin telefonda var bir problem. Başka bir telefon üzerinden de bize bağlanabilirsiniz varsa mümkünse tabii. Şimdi ben e, Mücahit, benim sesim geliyor. E, başkanımın e, bana sesi gelmiyor. Yani ben başkanımı duyamıyorum. Şimdi hoparlörde mi acaba bir sıkıntı var diyorum. Yok. Ses sistemlerinde herhangi bir sıkıntı da yok şu an. Ulaşıyor. Başkanım ben sesinizi alamıyorum.
Alo.
Yok, sizin sesiniz gelmiyor bana başkanım.
Ya bir değerli bir dost Mücahit, bir sen test edebilir misin? Seni bir yayına alalım biz. Bakalım başkanımız acaba bizim sistemde mi var bir sıkıntı? Şey, öyle bir şey varsa da ben başkanımı telefonla alacağım. Mücahit sen de bize bir link gönderebilirsen biz seninle deneyelim. Başkanım sesim geliyor size benim anladığım kadarıyla. Kusura bakmayın, sizden özür diliyorum.
Vallahi yapacak bir şey yok.
Bir e, sizin sesinizi ben alamıyorum. Bana ses gelmiyor. Şimdi bununla ilgili var bir sıkıntı. Öyle bir şey varsa da ben başkanımı telefonla alacağım.
Gel.
Mücahit sen de bize bir link gönderebilirsen biz seninle deneyelim. Başkanım sesim geliyor size benim anladığım kadarıyla. Kusura bakmayın, sizden özür diliyorum. Sizin sesinizi ben alamıyorum. Bana ses gelmiyor. Şimdi bununla ilgili başkanım ben e, sorunu çözdüm. Şimdi hem aynı anda ben e, telefondan dinliyorum sizi. O yüzden belki gelmiyor. Ben şimdi telefondan e, çıkacağım bir programdan direkt böyle deneyeceğim. Şimdi bir inşallah şöyle deneyelim bir saniye. Mücahit senin kameran bizi görmüyor sisteme. Başkanım beni duyabiliyor musunuz?
Duyabiliyorum evet.
İşte sizin sesiniz bana gelmiyor.
Benim
Telefondan denedim. Telefondan sesinizi alabiliyorum. Olmazsa ben e, öyle deneyeceğim. Telefonu açacağım, öyle görüşeceğiz. Bir saniye.
olur.
Tabii ben sizi telefondan duyacağım. İnşallah o şekil halletmiş olacağız. Sizden bir dakika bir zaman istiyorum.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam.
Başkanım iyi akşamlar. Halis Başkanım. Başkanım beni duyuyor musunuz?
Mücahit.
İyi akşamlar.
Efendim. Selamünaleyküm başkan.
Mücahit senin sesini de alamıyorum da büyük ihtimal.
Şimdi sesim geliyor mu?
Başkan, başkan beni duyuyor mu?
Tamam, ben şimdi oradan hoparlörü kapatacağım. Şimdi Mücahit teşekkür ediyorum. Biz başkanla devam edelim. Senin internette bir şey var.
Tamam. Tamam, iyi akşamlar. Tamam.
İyi akşamlar olsun. Evet değerli gönül dostları, inşallah bir teknik bağlamda bir şey yaşadık. Aslında böyle bir sıkıntı da yaşamıyorduk ama niye böyle oldu onu da bilmiyorum. Ee, gerçi bir diğer yayınları biz ben bakayım bu sefer de olmazsa artık cep üzerinden yayını yapacağım inşallah bugün. Ama niye böyle bir sıkıntı yaşadık onu da anlamış değilim. Gerçekten anlamış değilim. Evet biz şimdi bakalım.
Şimdi beni duyabiliyor musunuz? Sesimi duyabiliyor musunuz?
Başkanım hoş geldiniz. Şu an sizi kulaklıktan duyuyorum. Ses biraz geç geliyor tabii yayınımıza.
Ben bir telefonun telefon ayarlarına bir bakayım. Bir dakika müsaade isteyeyim ben sizden.
Başkanım bir saniye, biz direkt telefon üzerinden, ben yayını kapatıp direkt telefon üzerinden size bağlanmayı deneyeceğim. Buradan e, çünkü tamam.